I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bu mekanı bir yerden tanıyorsunuz çünkü biz burada üç tane motosikleti getirmiştik ve Tracer videosu çekmiştik. Daha sonrasında Bursa'ya gittik. Benim yakın arkadaşım olan Onur'a bir motosiklet aldık. Ona da bir içerik çekmiştik, güzel bir içerik çekmiştik. Daha sonrasında bu motosikleti daha detaylı tanıtacağımızı söylemiştik. Tabii ki bambaşka bir marka. Genellikle Japon markalarına ağırlık veren biriyimdir ben ama bu markaya çok ön yargılıydım. Triumph markası İngiliz malı, altı yüz altmış C C, seksen bir beygirlik, yüz seksen dokuz kiloluk, altmış dört torkluk bir motosiklet. Beni çok şaşırttı. Neden diyeceksiniz? Ben bu motosikleti alırken Onur'a bu motosikletin rakiplerini önermiştim aslında. Onur ısrarla bu motosikleti almak istedi. Ben de ön yargılarımı kıramadığım için arkadaşımın da gönlünü, isteklerini çok fazla etkilememek için çok bir ısrarcı olmadım açıkçası. Daha sonrasında Bursa'ya gittik, motosikleti aldık, geldik ve şimdi incelemesini çekiyoruz. İncelemesini çekerken bizim için en önemli olan şeylerden biri, motorla ben yol yaptım. Bursa'dan geldim. Daha sonradan bu motosikleti ben zaten kullandım. Bir yüz yüz elli kilometre Bursa dönüşünde, daha sonrasında İstanbul'u kullandım. on beş gün motosiklet bende kaldı. İnceledim, sağını solunu kurcaladım. Motorun gidişi güzel. altı yüz altmış C C'lik üç silindirli çok güzel bir bloğa sahip. Motorun gidişi güzel, yol tutuşu güzel. Bizim klasik bildiğimiz naked ruhunu yansıtıyor. Hafiften böyle biraz sert fren yapınca arkayı salıyor. Biraz fazla gaz açınca kafaya gelme eğilimi ne sahip ama teknik detaylarından bahsederken şimdi bu motosikletimiz iki bin yirmi dört model. iki bin yirmi beş senesinde, yani bu senede birazcık güncellenmiş bir versiyon. Yani ekstra bir donanım koyulmuş versiyonu çıktı. dört tane yeni özellik geldi bize. Birincisi Quick Shifter standart geldi. Daha sonrasında viraj denge T C S'si ve viraj A B S'si geldi ve hız sabitleyicisi geldi. Tracer'da da olan bir hız sabitleyici standart olarak bu motorun iki bin yirmi beşinde geldi. Fiyatını rakiplerine geçince bahsedelim. Bu motosikletimizin üzerinde aksesuar olarak, hani madem bu donanım aksesuarları görüyoruz, e, koruma takozu var. Daha sonrasında şu tarafta göreceğiniz, e, Quick Shifter geliyor ama bunu Triumph bayi taktı. Normalde standartında bu yok.
Daha sonrasında tabii ufak tefek aksesuarlar ekledik. Ön cam ekledik. Puig'in ön camı var. Normalde bu da yok standartında. iki bin yirmi beş modelinde de dediğim gibi işte bu Quick Shifter ve viraj A B S'si, viraj T C S'si ve hız sabitleyicisi standart geldi. Bu motorda hız sabitleyici de yok bu arada. Malzeme kalitesine geçelim. Beni en çok şaşırtan şey, yani bu motosiklet hakkında bir şey konuşacaksak malzeme kalitesi. Niye diyeceksiniz? Ön yargılıydım ben motosiklete. Rakiplerini önerdim ama motoru alınca, kullanınca iş değişti. Niye değişti? Bu motorun selesi, tamam mı? Jel sele gibi. Yani o kadar konforlu ki ben Bursa'dan dönerken bir kere belimin ağrıdığını, kalçamın ağrıdığını hissetmedim. Selesi on üzerinden on. Bak tek kelime on üzerinden on. Sele hakkında konuşacaksak on üzerinden on. Benim motorumdan daha konforlu bir selesi var. Daha kaliteli, hissiyatı daha yumuşak bir selesi var. Muazzam. İkinci olarak malzeme kalitesine geçelim. Ben her motora bindiğimde Çinli, Japon, Amerikan fark etmez. Malzeme kalitesine bakarım. Niye? Yani motorun gücü gücü bir yere kadar her motor hakkında konuşabilirsin ama ya şurada kullanılan bu metaller, e, tuş takımları, bu takozlar, takozların takımlarının kalitesi, elciklerinin kalitesi, manetlerinin kalitesi, yani şu manet kalitesi, ağırlığı, şuradaki küçük detaylar ya beni çok etkiledi bu. Tabii sadece bu malzeme kalitesi diyorum önünüzde değil, her yerde var. Motorun her yerinde bir malzeme kalitesi yığılıyor. Yani şuraya baktığınız zaman işte şasenin boyası, radyatör konumu, plastik kalitesi, takoz kalitesi, ayaklık kalitesi, egzozun yerleşimi Tracer'la aynı bu arada. Alt tarafta ve bu e, motorun dengesini çok etkiliyor. Ben çok seviyorum egzozun altta olmasını. Yan tarafta olduğu zaman biraz dengeyi bozabiliyor. Ağırlık dengesi aşağı indiği için egzozun altta olması beni tavladı. Bu bir. Motorda sevdiğim, yani beğendiğim, sevdiğim özelliklerden bahsediyorum. Standart olarak Michelin'le geliyor. Yani kalite abi, ben söyleyeyim ya, bir motosiklet eğer Michelin Road beş kullanıyorsa bir yerlerden çalmamıştır, kaçırmamıştır demektir. Ben buna okeyim. Gel, gel bir şey daha göstereyim sana. Normalde Japon markalarından alıştığımız bir marka. Showa, normalde Honda'nın markası Showa ama Triumph'ın İngiliz modeli, yani İngiliz markası bir motosiklette de Showa'yı kullanıyor. Burada bir tane daha tanıdık kaliper sistemi var. Nissin. E, Nissin'i de kullanıyor. Zaten önde çift disk var. altı yüz altmış C C motosiklette çift disk kullanmışlar. Frenlemesi gayet güzel. Arka freni birazcık sert ya da virajlarda biraz asıldığınız zaman arkadan bir kayma eğilimi gösteriyor ama bu bütün, yani bu motor özelliği, bu bütün motorlarda, naked motorlarda bu sorun var. Yani şasisi kısa, arkadan kaymaya eğilimli. Gazı açtığınız zaman da kayar, freni çok sert bastığınız zaman da kayar. Naked'ın kullanım dinamiği maalesef böyle.
Yakıt tüketiminden bahsedelim biraz da. Şimdi on dört litre bir deposu var motorun. Ben Bursa'dan geldim bu motorla. Geldiğimiz gün İstanbul'da, Bursa'da korkunç bir fırtına vardı. Korkunç bir fırtınaydı yani. Hani, e, tırları devirecek şekilde, çatıları uçuracak şekilde bir fırtına vardı. Bu motoru dip gaz kullandım. Naked bir motor, çok zorlandım gelirken. İnanılmaz yordu beni. Ona rağmen altı litre yaktı. Çok yüksek hızlara da çıktık. Paralı otoyoldan geldik çünkü. altı litre yaktı. Ama teknik verisinde ortalaması dört buçuk litre. Ben de bu teknik veriye inanıyorum. Çünkü bu kadar zorlamaya ve bu kadar, e, performansa rağmen altı yakıyorsa birazcık normal sakin kullanımlarda dört buçuk litreyi çok rahat görebilir. Şimdi bir de tabii motorun her şeyinden bahsediyoruz. Aydınlatmasından da bahsedeyim çok kısaca. Motorun aydınlatması çok güzel. Ben her ne kadar Japon sever olsam da bazı Japon markalarının, bazı Japon modellerinin Tracer'ın aydınlatmasından memnunum. Bazı Japon modellerinin aydınlatmasından şikayetçiydim. Mesela N C yedi yüz ellinin aydınlatması çok kötüydü. Hiç önü göstermiyor. Kocaman motosiklet ama önü göstermiyordu. Bu motosikletin L E D aydınlatmaları muazzam çalışıyor. Yani gece gerçekten baktığınız zaman böyle sanki arabalardaki bu, e, Matrix far gibi çok başarılı bir şekilde önünüzü aydınlatıyor. Aydınlatma ile ilgili bir sorun yaşamıyorsunuz. Ekrana geçelim. Ekranın nit değeri çok yüksek. Çok güzel bir ekran. Yani, e, dijital bir ekranımız var. Analog olarak, e, ikaz lambalarını görüyorsunuz ama bu dijital ekran inanılmaz yüksek bir nit değerine sahip. Malzeme, yani ışık ve renkleri çok kaliteli. Gündüz istediğiniz kadar güneşte seyahat edin, istediğiniz kadar karanlıkta seyahat edin, ekranı çok rahat görebiliyorsunuz. Motosikletimize bu arada ekrandan bahsederken iki tane modumuz var. Yani şurada, e, road modunu aldığınız zaman biraz daha ayarlanabilir bir mod bu. A B S'yi ayarlayabiliyorsunuz ve T C S'yi ayarlayabiliyorsunuz. Eğer yağmurlu bir havadaysanız, e, zemin uygun değilse de hemen Rain modunu alıyorsunuz. Rain modunda yaklaşık olarak kırk kırk beş beygire düşürüyor motoru. E, kontrolü, A B S'yi, T C S'yi hepsini açıyor. Yani biraz motoru kısıtlıyor. Gaz verdiğiniz zaman kayma eğilimine geçtiği zaman da motoru dengeliyor. Ben Onur'a ilkten Rain modunda motora alışmasını söyledim. Alıştıktan sonra da Road modunda kendine göre, isteklerine göre daha sonradan çevirebilir. Ana ekranımızda, ana ekranımızda benzin göstergesi var. Çok net bir şekilde benzin, şu anda yarım depo benzinimiz var. Hız göstergemiz var. Bir de vites göstergemiz var. Daha sonra alttaki bilgi ekranında ise, yani bilgi ekranına geldiğimizde ise motor sıcaklık göstergesi var. Derece olarak göstermiyor, kademe olarak gösteriyor. Yine de işe iş görür, yani faydalı bir şey. Daha sonrasında tarih, e, başlangıç kilometresi, sıfırdan itibaren başlangıç kilometresi ve sıfırlanabilir, e, kilometreyi görebiliyorsunuz. Burada da son olarak ekran aydınlatmasını görüyorsunuz. Ekranın ışığını gece gündüz seyahat ederken görebiliyorsunuz. Burada da yakıt tüketimimiz zaten az önce bahsetmiştik. İşte ortalamamız beş nokta dokuz. Aslında dört buçuk veriyorlar bu veriyi bize. Ama beş nokta dokuz olmasının sebebi biz çok kötü şartlarda ve hızlı, süratli bir şekilde İstanbul'a geldik.
Yani bu yakıt tüketimi normalde bence reel değil. Bir, bir, bir buçuk litre daha altına düşünebilirsiniz. Motor, motorun çok böyle gerçekten ilk defa bir motoru bu kadar böyle girdim. Bütün böyle iyi özelliklerinden bahsettim. Ayna açısı da gayet güzel. Hep ondan şikayet ediyoruz bazen. Naked'larda ayna açısı çok kötüydü ama bu motorun ayna açısı güzel. Şimdi bu motorda hep iyilerden bahsettik. Evet, malzeme kalitesi, frenini, lastiğini, yol tutuşunu, yakıtını, her şeyini bahsettik. Kötü bir yanı var bence. Kötü yanından bahsedeceğim. Size egzoz sesini dinleteceğim. Daha sonra da bu motorun rakiplerinden bahsedelim. Şimdi bu motoru bir çalıştıralım. Çok güzel bir üç silindir sesi var. Yani şu ses, üç silindir sesi muazzam. Şimdi rolantide çalışıyor motorumuz. Yaklaşalım, mikrofonu şöyle bir çıkaralım, bir gaz verelim. Daha ne olsun abi? Yani yırtılıyor, güzel bir ses. Şimdi yırtılıyor, güzel bir ses. Benim bu motorda ilk böyle motora bakmaya gittiğimizden beri aldığımda da ilk böyle fark edip de söylediğim tek bir tane kötü yan var. Hemen gösteriyorum size. Bu arada bu kötü yan e, motorla alakalı bir sorun değil. Benim kişisel kötü yanım. Ben arkadaşlar elektronik gaz kolunu sevmiyorum. Yani gaz kolunu şöyle şöyle yaptığım zaman gaz vermesi lazım. Bakın. Yok. Kimse yok. Elektronik gaz kolu var. Sanki böyle biraz kapatayım şeyi. Elektronik gaz kolu var. Sanki böyle bir e, bilgisayarlarda hep bu terimi kullanırız ya, bir gecikme var, bir lag var olayı vardır ya, hani bu motorda o var. Yani gaz kolunda tepkimesinde bir gecikme var ve ben bu elektronik gaz kollarını oldum olası sevmiyorum. Bu kişisel olarak benim sevmediğim bir şey yani. Hani bunu da çok seven insanlar vardır eminim. Onur için çok fark etmedi. Ben böyle de kullanıyorum, hani alışkanlıktan dolayı çok bir şey önemli değil benim için de. Tracer'dan sonra bu elektronik gaz kolu beni rahatsız etti. Yani bu elektronik gaz kolu da olmasaydı tadından yenmezdi motor. Söyleyebileceğim tek kötü şey bu. Muadillerine gelelim. İşte iş burada karışıyor. Diyeceksiniz ki neden? Şimdi bu motorun tabii birçok muadili var ama en büyük iki tane rakibi var. Bunlardan birisi Honda günlüklerinde de denediğimiz C B altı yüz elli R Naked modeli. Bir diğer rakibi ise Yamaha'nın M T sıfır yedi. Yani bu iki söylediğim model marka en top noktada Türkiye'de satışı en yüksek olan, bu segmentte bu motoru satışlarını yorabilecek diyebileceğimiz markalar. Hemen hızlıca rakiplerinden bahsedelim. C B altı yüz elli R'ın birisi iki silindir M T sıfır yedi, Trident altı yüz altmış üç silindirli, C B altı yüz elli R dört silindirli motosiklet. Benim favorim, Onur'u her zaman en başından beri al dediğim motosiklet C B altı yüz elli R'dı. Neden söyleyeyim size al diyorum?
Çünkü C B altı yüz elli R bir kere dört silindirli bir motosiklet. İkincisi Honda'nın yeni çıkardığı e-Clutch otomatik sistemine sahip. Quick Shifter'ın biraz daha ileri versiyonu diyebilirim. Ben o yüzden onu çok beğendim. İkinci olaraktan M T sıfır yediye geçeceksek, M T sıfır yedide ise Y A M T sistemi var. Yani Y A M T diye bir otomatik sistemi kullanıyorlar. Onlarda da eski kasalarda suikast kasa diyorduk onlara. Hiçbir donanım yoktu. Sıfır donanım vardı. M T sıfır yedinin yeni, e, gelen yeni kasasında ise çok fazla donanım koydular. Yani, e, ekranı geliştirdiler. Ekstradan dijital ve elektronik sistemler koydular. M T sıfır yedi artık bir suikast kasa olmaktan çıktı. İyi bir rakip olmaya başladı. Gelelim Trident altı yüz altmışa. Bu iki motorun tam ortasına oturuyor. Dezavantajları var. Nedir? Birincisi sadece manuel versiyonla geliyor. Diğer rakipleri gibi otomatik versiyonla gelmiyor. İki rakibinden en büyük dezavantajı otomatik versiyonun olmaması. Şimdi bu motoru da rakiplerinden en büyük ayıran şeylerden birisi de tabii ki de fiyatları. Trident'i en büyük rakiplerinin, yani yarışa sokan şey fiyatı. beş yüz altmış dokuz bin T L iki bin yirmi beş modelinin fiyatı var. Liste fiyatlarından bahsediyorum. altı yüz elli beş bin T L iki bin yirmi beş Y A M T versiyonu M T sıfır yedinin fiyatı var. C B altı yüz elli R e-Clutch'ın ise yedi yüz bin T L sıfır iki bin yirmi beş fiyatı var. Bunlar liste fiyatları. Ee, bu, bunun ile C B altı yüz elli R arasında nereden baksanız yüz otuz yüz kırk bin lira fiyat farkı var. Tabii ki ona değecek şeyler de var. dört silindir ve otomatik olması bunu en büyük etkileyen şeylerden birisi. Tabii ki burada karar vermek biraz zor. Benim tercihim maddiyat olaraktan bir problem yaşamayacaksam C B altı yüz elli R'ı tercih ederim. Ama bazı insanlar M T hayranıdır. M T sıfır yediyi tercih eder. Gözü hiçbir şey görmez. Onur gibi tarzına, keyfine düşkün olan adamlar ise bu motoru tercih eder. Trident. Yani malzeme kalitesi olaraktan sizi hiç şaşırtmayacak, üzmeyecek, yormayacak, gücü yerinde, yakıtı yerinde, tarzı yerinde bir motosiklet. Söylediğim gibi en büyük iki tane rakibi var. Bu değerlendirmeyi size bırakıyorum. Çünkü biz objektif olamayız çok fazla. Siz bu motoru incelediniz. Diğer motorları da yakın zamanda biz zaten inceleriz. Ee, siz bunları böyle kendi karşılaştırdığınız zaman, bir kefeye koyduğunuz zaman da hangisi ağır basıyorsa hangisini tercih edeceksiniz. Fiyat, performans, güç, yakıt hepsi böyle bir arada tabii ki. Onlara göre değerlendirirsiniz. Bizim Trident altı yüz altmış ile anlatabileceklerimiz bu kadar. Her şeylerinden zaten bahsettik. Motoru da bir süredir kullanıyorum. Beğendim. Ben bu motoru bir puanlama verecek olursam yani on üzerinden sekiz veririm. ikiyi nereden kısarım? Birincisi otomatik versiyon olmaması, ikincisi de elektronik gaz kolundan kısarım. Onun dışında güzel motor, güzel bir tercih yaptı. Riskliydi ama güzel bir tercihti. En azından bu da bize Triumph markasını, ön yargılarını benim için en azından kıracak bir inceleme oldu. Şimdilik bizden bu kadar. Ben elimden gelince size Trident'i tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki inceleme videolarında, bir sonraki gezi videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.